Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, ormandaki evimdeyim. Şöyle arkadaşlar size dışarı göstereyim. Evet arkadaşlar, buradayız. E, şu an e, yağmur var burada arkadaşlar. Ve ben de burada demirleri eritiyorum. Ve şimdi bunlarla kendimize e, bir tane demir set yapacağız. Şöyle bir tane demir pantolon yaptık. Ee, ve arkadaşlar şu altın zırhı da değiştirelim. Bir dakika şöyle alalım. Ay böyle de çok garip durdu şimdi. Evet. Şöyle demirlerimizi alalım. Ee, arkadaşlar bu arada ben e, yan kanala videoyu attım. Bir tane video attım. Onu izleyebilirsiniz. Ee, yani onun haricinde başka bir şey söylemiyorum ama e, arkadaşlar elli abone için de hepinize çok teşekkür ederim. Şimdiden elli dört abone oldu. Yani bayağı ilerleme kaydettik. Yani inşallah hep böyle devam eder. Şimdi şuradan da demir zırhımızı yapalım. Ve sadece botumuz kaldı. Tamam, botumuzu da yapalım. Tamam artık. Ay bir dakika. Ay ben niye koyamıyorum? Heh, tamam arkadaşlar oldu. Şimdi bakalım biraz burayı düzenleyelim. Oo, burada da bayağı e, bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi. Ee, biz ha, şu, tam buraya bir tane gözetleme kulesi yapalım. Bence güzel olur ya. Ben deneyelim bence. Evet, şöyle ne kadar oldu? Tamam. Şöyle bir tane gözetleme kulesi yapalım arkadaşlar. Ee, girişi de böyle bu taraftan olsun. Ve şöyle yaptık. Ama bize bayağı bir demir gerekiyor yani.
O yüzden onu da tabii ki madenden alacağız. Evet, böyle yaptık. Şimdi bir tane buraya arkadaşlar çalışma masası alalım. Koyalım şuraya. Bir tane kapı yapalım, nasıl duracak? Allah düştüm. Tamam, bence iki tane yapalım arkadaşlar, daha iyi olur. Böyle iki iki olsun. Tamam. Girişimiz böyle olacak. Şöyle hopladık. Tamam. Sonra arkadaşlar e, ha, şuraya cam yapacağız arkadaşlar. Şunu kaldıralım. Tamam. Demirim bitti. O yüzden biraz buradan demir kazacağım.
Bu sefer arkadaşlar bayağı bir topladım. Şöyle göstereyim size. Bakın. Ya çünkü her seferinde hep gitmek istemiyorum. O yüzden tek seferde bir sürü aldım.
In the darkness, shadows fall. Fear surround, but I won't crawl. Storms are raging, waves are high. Still I stand, I won't deny. The road ahead, it's rough and long. With every step, I sing this song. Painful scars, they tell a tale of battles fought. I won't fail.
Arkadaşlar şu an e, on iki katmanına kadar yaptım.
Keep on rising, don't give in. Through the fire, I'll break the skin.
Şu an böyle görünüyor bakın.
No surrender, no goodbye.
E, şimdi şunları yapacağım.
I'll keep fighting, reach for the sky. Keep on rising day by day.
Şöyle
With every breath, I'll find a way.
duvarları falan yapacağım merdivenleri yapacağım.
When the world says I should die, I'll keep rising, reach for the sky.
Şöyle kıracağım. Merdivenleri.
Dreams are shattered, hopes decay, but I'll rebuild, come what may.
Hatta şu taş basamaklardan da alayım.
Doubts are voices in my head, I'll turn them down, stay ahead.
Tamam, bunlar yeter herhalde.
The climb is steep, the hill is tall, but I won't stop, I'll give it all.
Şimdi ileri doğru gidelim.
Even when the odds are stacked, I'll keep pushing, have my back. Keep on rising, don't give in. Through the fire, I'll break the skin.
Şöyle
No surrender, no goodbye. I'll keep fighting, reach for the sky.
Şimdi şunu da bir kırayım da.
Keep on rising.
Ee, ondan sonra şuralara taş basamak döşeyip
Reach for the sky.
güzel olur. Şurayı da ben yapacağım. Güzel
Will be times I wanna quit, when the weight is far too big. But I'll remember why I started and keep my spirit Unbroken. Keep on rising, don't give in.
Böyle
Through the fire, I'll break the skin.
ya böyle olsa çok güzel olur.
No surrender, no goodbye. I'll keep fighting, reach for the sky.
Ya yeter artık. Olmasana.
Keep on rising day by day.
Hayda.
With every breath, I'll find a way.
Evet. Görüyor musun oluyor?
When the world says I should die, I'll keep rising, reach for the sky.
Ya bak yine tövbe tövbe.
I'll keep rising, reach for the sky. I'll keep rising, reach for the sky.
Buralara duvar yapacağım. Yani düşmememiz için. Tamam. Evet arkadaşlar. Artık hazır. Böyle gördüğünüz gibi. Aa, aslında ben şuraya da bir tane balkon eklesem. Evet evet öyle yapacağım ya. Ben bir tane daha yap ekleyeceğim buraya. Burası da, burayı da ikinci bir balkon olarak kullanacağım. Böyle, böyle de güzel oldu. Şöyle bayrağımızı koyalım. Evet, gayet güzel oldu ya. Cam falan da gerekiyor. Onları hallederiz zaten. Yani başka bir eksik yok şu an. Şöyle bir daha çıkalım üst kata. Evet, gayet güzel oldu. Şöyle hatta onların e, şey yağmacıların bayraklarından falan da koyabiliriz. Böyle gösteriş olsun diye. Evet, çok güzel oldu ya. Arkadaşlar kaç puan verirsiniz? Ee, şuralara ben camları sonra ekleyeceğim. Ee, sizce nasıl oldu yorumlara yazabilirsiniz. Evet, kulemiz hazır. Evet, on sekiz dakika olmuş arkadaşlar bu arada. Aa, burada buğdaylarımız büyümüş. Şunları alalım.
Evet. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.